Oyun Tüneli'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınıza... Ah lan biraz yavaş olsana. Şerefsize bak ya. Bugün kendimize sevgili yapacağız. Hem de en güzelinden. Biliyorsunuz önceki bölümde madene girmiştik ve hiçbir şey bulamadık. Sadece altı tane altın ve iki tane demir. Ama ondan daha değerlisi dört tane zümrüt bulduk. Şimdi bu zümrütü de sevgilime vereceğim. Tabii eğer bulabilirsek. Biliyorsunuz ki çok yakışıklıyım. O yüzden hiçbir köylü kızının beni reddetmeyeceğini biliyorum. Ama güzel bir köylü bulmamız lazım. O yüzden şu Gafur eşeğe bir soralım en iyisi. Selamünaleyküm Gafur emmi. Buralarda bir yerlerde güzel bir kız gördün mü?
Dur biraz otlanayım lan. Bak şimdi beni takip et. Bak görüyor musun şu baktığım yerlerde?
Hani bakayım nerede?
Ulan çaktırmadan bak dedi, tam beni rezil ediyorsun.
Vallahi ben utanmam Gafur emmi.
İyi sen bilirsin o zaman, sana kız yok.
Lan nasıl bana kız yok?
Öncelikle kendine bir çeki düzen vermen gerekiyor. Şu haline bak, üstündekiler bile deri.
Ne var lan halimde? Aa harbiden deriymiş. Peki ne yapmam lazım Gafur emmi?
En azından bir demir set olman lazım.
Ha anladım. Şimdi sen bana şu soldaki kızı mı göstermiştin?
Evet.
Peki nasıl tavlayabilirim onu?
Kedileri çok seviyor, o yüzden kendine bir kedi bulman lazım.
Tamam teşekkür ederim Gafur emmi.
Rica ederim.
Sevgili yapmamız için bir tane kedi bulmamız lazımmış. Sanırsam şu kızdan bahsediyor ama bu konuşuyor, bir erkek konuşuyor. Oğlum sen benim hayırdır müstakbel sevgilimle konuşuyorsun ha? Sen gelsene bir. Sen gelsene şu evin arkasına geç bir müsait bir yerde bir konuşalım abi. Gel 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 aynen gel.
Aa, benden ne istiyorsun?
Sen bir gel şu ağacın arkasına, orada bir görüşelim.
Ay şu yakışıklıya bak.
Ha efendim bacım, bana mı dedin?
Bacı deme, lazım olur.
Ha, peki lazım olur. Bak duyuyor musun? Duyuyor musun? Tavlıyorum yanında. Oğlum seni öldürürüm lan. <laughs> Beni öldürürmüş. Oğlum sen hayırdır lan benim sevgilime yürüyorsun? Senin sevgilin değil bak, sen keltoşsun. Bu kızı nasıl tavladın? Sana ne lan? Korktu arkadaşlar, görüyor musunuz? Korkudan kaçıyor. Gelsene şu ağacın arkasından bir görüşelim. Bana ne gelmeyeceğim. İyi sen bilirsin. Ben de sana elmas verecektim. Ha, elmas mı? Evet elmas. Elmasa ihtiyacım yok, ben ağ çocuğuyum. <laughs> Çünkü ben galeyi. Şey sen bir baksana. Bacı deme lazım olur demiştin. Hey sana demedim ben, sen defol git burada, ben seni istemiyorum. Güzel bir kız buldum. Oğlum ikiniz de birbirinize benziyorsunuz. İkiz mi?
Hayır Doğan, o benim kardeşim.
Ha anladım. Peki sen benimle birlikte olur musun?
Hmm, olurum ama önce bir ismi almam lazım.
Benim adım Doğan. Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de Fatma.
Fatma mı? Bunu hayal etmemiştim. Güzel kızlar Fatma mı oluyor demek ki?
Evet ne var?
Tamam özür dilerim neyse. Şimdi öncelikle bizim bir kediye ihtiyacımız var. Çünkü kedisi olmayana kız vermiyorlarmış. Bu köyün ayetlerinden bir tanesi. Selam dostum, sen kediye benziyorsun. Seni sahiplenebilir miyim? Ne kedisi lan, ben inek. Mo. Özür dilerim, ben seni kedi sanmıştım benekli olunca. Arkadaşlar piyasada kedi bulamıyorum lan. Bir köyde nasıl kedi olmaz? Herkes kedileri kaçırmış galiba. Ben de keçileri kaçırdım. Miyav miyav. Neredesin miyav? Aa! Aşağı düştüm. Selamun aleyküm. Issız bir yerdeyim. Aa demir buldum. Seni kırmam lazım Bay Demir. Beni kıramazsın. Hayırdır lan seni kıramam. Öyle kıramazsın. Nedenmiş? Sana mı soracağım lan, kıramazsın işte. <laughs> Karşında pro gamer Doğan bebek var. Hemen alırım böyle kazmamı. Bir ayarına çekeceğim şimdi seni. Hayır kırma. Çok geç artık. Ben de kıracağım. Hepinizi kıracağım arkadaşlar. Üzgünüm, demire ihtiyacım vardı. Tek taşını kendim aldım. Tek başıma kendim taktım. Sağ eller havaya.
Aa bir dakika, biz kediyi bulsak da balık olmadan kandıramayız ki. Selamun aleyküm cumburlok, içeri girdim. Rahatsızlık verdiysem kusura bakmayın. Bir aranızdan birisini alabilir miyim?
Alamazsın.
Neden alamam ya? Kovam var bak, kimseyi öldürmeyeceğim. Elimde balta olan korkmuş olabilirsiniz ama sadece kovayı alacağım.
Aa hocam ben gelebilir miyim?
Gelebilirsin, dur benden kaçma. Şu an benden kaçıyorsun. Aa, lan yanlışlıkla vurdum, çok özür dilerim. Ben şöyle alacaktım. Sonunda bir tane balığımız oldu. Bal ismini Nemo koyalım. Ne yapıyorsun Nemo?
İyiyim Doğan abi, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyi. Sevgili tavlayacağım. O yüzden seni kullan kullanmıyorum aslında. Seni sadece sahiplenmek için aldım. Baktım deniz çok kirliymiş. O yüzden evimde daha rahat edersin.
Hmm, peki öyle olsun, pek inanmadım.
İnan inan. Benimle birlikte çok mutlu olacaksın Bay Nemo.
Umarım öyle olur.
<laughs> Çok sevindim. Karşıda atlar var. Şimdi atların yanında genelde kedicikler olur. O yüzden biz bir miyavcıkları tavlamak için balığa ihtiyacımız var. Şu bir dakika, şu duymasın. Balık Nemo duymasın. O yüzden direkt hemen çektim kenara. Şimdi sorun şu, bir tane balık yeter mi? Bence yetmez. O yüzden birkaç tane daha balık toplamam lazım. Onları da direkt öldüreceğim. Nemo duymasın. Nemo zaten duymaz şu an. Çünkü çantama koydum Nemo'yu. Aranızdan seni mi alsam?
Hayır beni alma.
<laughs> Alacağım çünkü sen kaşındın. Aa, evet teşekkür ederim. Şimdi kimi alsam? Seni mi alsam?
Hayır beni de alma.
Tamam lan seni almayacağım, acıdım.
Beni al, beni al, beni al.
Oğlum ne kadar ölmeye heveslisin. Tamam seni alacağım o zaman. Gel buraya gel. Kaçma bak, hem ölmeye heveslisin hem de. Lan öldüremedim. Ne kadar güçlü bir balık. Hayır akşam oldu. Birazdan ay çıkacak ve beni zombicikler yiyecek. O yüzden direkt eve geçmem gerekiyor. Ama ay nerede oğlum? Ay yok lan. İlk defa Minecraft'ta ay bulamadım. Aa ay orada. Ay dede, ay dede ne yapıyorsun lan yukarıda?
Ulan Doğan çabuk eve geç. Zombicikler seni yiyecek. Bak seni kurtaramam. Ben güneş değilim.
Hemen geçiyorum, merak etme. Bu ne cezmi? Herkes gergin vallahi Minecraft'ta. Şu atlardan birisine binsem acaba sana binebilir miyim benekli at?
Hmm, bana binemezsin çünkü bana havuç vermen lazım.
Oğlum niye herkes bu kadar gergin? O karşıda bir şey gördüm bu arada, o ne? Enteresan antik bir yapı. Bilmek istiyorum sana.
Hayır binemezsin. Aa!
O ses ne lan? Barozon gibi sesler çıkartıyor. Tövbe estağfurullah. Lan ben en iyisi eve koşarak gideyim. Koşa koşa mecbur gideceğiz. Aa, bu ne? Hayır hayır. Kaç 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 kaç.
Doğan kaçma.
Niye kaçmayacağım lan gerizekalı, ben hayatımı sokaktan buldum. Bir ka İki kalbim kaldı. Aa, çok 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 öldüm ya. İyi ki de ölmüşüm, direkt eve de yatıp zıbarabilirim. Tamam şimdi kedi aramanın ikinci günündeyiz. Sokaktan kedi toplayacağız. O ne lan? Yeşil bir tane canavar var. Bak bu canavar gelip beni patlatıyor, sonra canım azalıyor. Gel lan buraya canavar, seni bir yere çekeceğim. Bak seni hapsedeceğim. Aa, Allah belanı. Etrafımı zombicikler sardı. Çok teşekkür ederim Güneş. Güneş neredesin lan? Güneş ha Güneş. Teşekkür ederim.
Önemli değil Doğan.
Aa, hayatımı tekrar kurtardı. Vallahi çok teşekkür ederim Güneş. Güneş! Doğdu güneşim, şenol güneşim.
Aha, ben de Beşiktaşlıyım Doğan.
Vallahi de.
Harbi ya.
Valla Minecraft'ta herkes Beşiktaş'ta arkadaşlar. Neyse şimdi bizim kedi avına tekrar devam edelim. O yüzden bu taraftan devam edeceğim arka. Aa, aa, iskelet yanıyor, car car yapıyor güneşim. Hadi öleceğim mi artık? Sadece seni güneşle öldüreceğim. Vurmayarak seni güneşle öldüreceğim.
Hayır.
Ha evet. İşte bu kadar. Lan domuz ne bakıyorsun?
Bakmadım ki.
Baktın gördüm.
Baktıysam ne var?
Hayır bakabilirsin, sadece arkadaş olmaya çalışıyordum.
Ama beni kesmiştin bir önceki bölümde.
Evet çünkü domuzları sevmiyorum ama artık seviyorum.
Neden?
Öyle keyfim öyle istiyor.
Peki o zaman beni kesecek misin?
Evet keseceğim. <laughs> Bunu çok seviyorum. İşte bu kadar. Bu ne? Harbiden garip bir yapı. Bilmiyorum artık tavuklar mı çıkardı neresinden? Aman Allah'ım orada bir şeyler var. Abi bir dakika, bizim balık toplamamız lazım. Kedi kedi yok etrafta çünkü. Genelde köyde kediler olur abi, bu köyde kedi yok. Hepinizi alacağım abi. Huu, çok teşekkür ederim. Bir dakika seni de alabilir miyim? Kaçma kaçma. Arkadaşlarını öldürdüm ama sen kaçamazsın.
Arkadaşımı niye öldürdün?
Çünkü kedi toplamam lazım. Evet teşekkür ederim. Kaç tane? Dört tane balığımız oldu. Bence kedi yeter ama kediler nankör oluyor arkadaşlar. O yüzden biraz daha toplayalım.
Hayır beni kesme, kaçın arkadaşlar.
Kaçmayın arkadaşlar, hemen geliyorum. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Doğan geliyor. Baltasını atıyor. Kırmızı balık kaç kaç. Balıkçı Doğan geliyor. Aa, hayır hayır, iskelet vurdu. İskelet hayır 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 hayır. Okçu. Okçu iskelet mi? Abo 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 abo. Küçük bir insan önünde. O denizde olduğu için şu an güneş onu yakamıyor. Güneş bana yardım edebilir misin?
Hayır Doğan, şu an yardım edemem.
Neden?
Çünkü suya atladı.
O zaman bana iş düştü. Şimdi gidip o iskeleti öldüreceğim. Ama nasıl öldüreceğim canım az. O yüzden biraz ekmek yiyelim. Şimdi güzel bir operasyon düzenlemenin zamanı. İskelet tam karşımda muhtemelen ama şu an açıkta olmasını bekliyorum. Aa evet, okunu çekti, nerede olduğunu tespit ettim. Şimdi buradan arkadaşım. Aa, hayır hayır, canım az, canım az, canım az, canım az, canım az, canım az. Evet öldürdüm. İşte bu Pro Gamer Doğan Göksu oyuncusu. Bir tane daha ekmek yiyeceğim ve canımın fullemesini bekleyeceğim. Şimdi yedi tane balığımız oldu. Tek bulmamız gereken kedi. Kedicikler neredesiniz pisi pisiler? Hemen şu balığı elime tutacağım, bakalım kedi varsa etrafta. Gelecek. Ama tatlı bir kedi olsun. Ne dostsa sevgilim bir tane olacak. Aha burada Gapure mi? Gapure mi? Burada ne geziyorsun?
Hiç öyle otlanıyorum.
Kedi gördün mü buralarda? Ben her yerde kedi arıyorum.
Hmm, tam karşı tarafta olabilir. Oraya bak ben iyisi.
Teşekkür ederim Bay Gaffur.
Rica ederim.
Arkadaşlar Gaffur bana çok yardımcı olduğu için ona bir tane saman balyası vermek istiyorum ama eğer bulabilirsem ya da bulamazsam da buğdaydan kendime ona saman balyası vereceğim. Şimdi tek odamız kedicikler. Kediciklerin yeri de tam olarak buralarda bir yerlerdeymiş. Onu söylediğine göre golem var burada. Golemleri hiç sevmem. Manitamız tam denizi izliyor. Denizde değil aslında, göl gibi bir şey. Gölü izlerken ben de romantik bir buluşma yapacağım ama öncelikle bir kedi bulmamız lazım. Kediyle birlikte romantik. Cepte sevgili arkadaşlar. Doğan Göksu'dan muhteşem manita tavlama taktikleri. <laughs> Kaslara bak. Şimdi her yerde kedi arıyorum ama kedi yok. Kedi. Şapkadaki kedi. Neredesin kedi? Yok abicim ben bu kedi bulamayacağım. Aa miyavlama sesi geldi. Buralardan bir yerlerden geldi. Çok dikkatli izleyin. Bakalım kedi bulabilecek miyiz? Neredesin kedi? Pis pis. Buldum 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 buldum. Çok tatlı bir kedi. Yavaşça şimdi ürkütmeden onu şey yapacağım. Ee, ben buradan nasıl balık vereceğim? Kedicik gelebilir misin? Pisi pisi tatlı kedi.
Aa!
Ne oluyor lan? Sana balık verecektim. Kaçma gel buraya.
Balık sevmem ben.
Nasıl sevmesin oğlum? Balık sevmeyen kedi mi olur?
Evet olur işte.
Gel buraya vereceğim işte. Açsın biliyorum.
Aç olabilirim ama sen de açsın galiba.
Ne demek açsın ya?
Evet işte canın sevgili istiyor. Neyse tamam geleceğim.
Teşekkür ederim. Senin ismini ne koyayım?
Önce balık.
Oğlum ne kadar nankör bir kediymiş.
Vereceğim mi artık?
<laughs> <laughs> Bir de nankörlük hala yapıyor. Kek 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 kek. Çok komik. Al işte balık.
Yetmez, bir tane daha var.
Hala balık istiyor oğlum, ne kadar balık? Ben... Balık bitti, başka balık yok.
Görüyorum elinde.
Madem öyle o zaman bir tane daha veriyorum.
Teşekkür ederim, artık senin kedinim.
Bu kadar mıydı? Rica ederim, ne demek? Artık benim miyavımsın. En tatlı oğluşumsun. İsmini ne koyayım o zaman?
Hmm, Sova. Çünkü senin de kedin var biliyorum.
Aa, nereden biliyor? Gerçek hayatta evet kedim var. Ve ismi de Sova. İsmini Sova koymamı istedi. O yüzden ben de Sova koydum. Bakalım gelmesini bekliyorum. Gelecek misin artık kedi? Şapkadaki kedi gelsene, çok yavaşsın.
Geliyoruz işte ya. Benden çok hızlısın.
Evet, ben Pro Gamer Minecraft oyuncusu olduğum için senden hızlı olabilirim. Şimdi sevgilimin yanına gidiyorum. Umarım tavlayabilirim. Çok heyecanlıyım. <gasps> Buraya ne olmuş lan böyle? Bir dakika, sevgilim nerede? Sevgilim en son gölü izliyordu. İnşaat izleyen amcalar gibi gölü izliyordu. Aman bizi duymasın yakınlardaysa, yoksa benimle birlikteyse. Aa bir dakika, biz sevgili değiliz. Sadece flört ediyoruz. Sevgili teklifimi kabul edecek mi bilmiyorum artık. Aha. Ha, bunları atmış. Altı sevgili sandım ya.
Ne? Böyle sevgili mi yapsandın? Gel buraya şapşik Doğan.
Hayır hayır, ben atlardan hoşlanmam. Yani hoşlanırım da o şekilde hoşlanmam. Hayır, korktum. Oğlum çekilin gidin lan. Doğan gel seni yiyeceğim. Hayır hayır, ben atı o kadar sevmem. Hayır hayır, her yere tezek kokusu koktu. Ay, ne biçim atlar bunlar. Bize köylü bir tane Fatma. Fatma'ydı ismi değil mi? Fatma neredesin? Fatma! Aa, bu ne bu ne? Bu ne tövbe, oyunda Herobrine çıktı. Oğlum Fatma'yı erken Herobrine bulduk. Kaç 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 kaç. Kaç, içeri gir. İçeri gir. O harbiden Herobrine diye yalnız, gördünüz mü? Arkadaşlar o neydi? Bakayım şimdi. Lan kalk lan, başkasının yatağına niye yatıyorsun? O ses ne? Ha, kedi mırlaması, tamam. Oğlum Fatma'yı bulmamız lazım bizim. Fatma Fatma Fatma. Herobrine geldi etrafta Fatma. Hangisi Fatma lan bunların? Şimdi Fatma'nı öğretme. Ne yapıyorsun lan manyak? Ne yaptın? Oğlum ha, şikayet etmiş galiba Fatma'nın eski sevgilisi. Eee ben ne yapacağım bu goleme? Neyse bir şey yapmaz herhalde. Tekrar gideceğim Fatma'nın yanına. Oğlum köyün ortasında bir sürü Fatma var. Hangisi gerçek Fatma? Dur en iyisi şu Gaffur'a sorayım. Gaffur emmi? Gaffur emmi? Fatma nerede biliyor musun?
Evet biliyorum.
E nerede söylersene.
Ama bilmiyorum.
Oğlum benimle dalga mı geçiyorsun ya? Tamam ben bulurum ya. Tamam neyse. Aa Fatma galiba şu arkadaşlar. Gözlerinden anladım. Çünkü neden? Benim sevgilim Fatma hanginiz? Aa bu mu? Oğlum ikisi. Aa aynen bu bu. Kardeşi. Lan golem amca golem. Oğlum bu hala unutmamış. Bak golem emmi. Benim peşimdesin ama intikam soğuk yenen bir yemektir. Seni öldürürsem burada olmaz ama kaçalım, topuklayalım. Aa senden korkmuyorum. Bak gözlerim kan çanağına döndü, seni öldüreceğim. Hayır beni öldüremezsin. Ben senden çok daha güçlüyüm lan. Gel buraya gel buraya gel. Oğlum iki golem de peşimde. Oğlum şikayet etmiş hepsi beni burada istemiyor bir köylü beni. Acaba Fatma'ya göz koyduğum için mi bunların? Oğlum Fatma'da ne değişik bir ailesi var. Gelin lan buraya. Suyun içine atacağım size. Buradan bir daha çıkamazsınız. Gelin buraya, gel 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 gel. Gel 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 suyun ortasına gelin bakalım. Size mama vereceğim. Gelin bakayım gelin bakayım. Gel oğlum gel gel gel. Geliyoruz lan işte. Oğlum harbiden gerizekalıymış bunlar. Atlayın orada. Oh mis mis takılın tamam mı orada? Mis gibi suyun dibine çökün tamam mı? Bir daha görmeyeceğim lan sizi burada. Ne yaptın lan, çıkamıyoruz. <laughs> İyi oldu.
Tamam şimdi yukarı çıkalım Fatma. Fatma derken gece oldu ya. Ay dede, ay dede evi nerede? Şimdi gece gece kız tavlamak olmaz çünkü kızlar geceleri rahatsız edilmek istemez arkadaşlar. O kadar naif bir yüreğim var ama sevgilim yok. Neden? Bilmiyorum arkadaşlar. Sevgilim hiç olmadı. Ben uyurken aşağıdan abone olmayı, hala like atmadıysanız like atın. Oyun Tüneli ailesi her abone olmada ve her like atmada zombilere bir tane yumruk atmış olacak. Aa, ben de bir tane yumruk atacaktım ama o kadar like attınız ki zombi şu an öldü. Neyse şimdi benim kedim nerede? Kedi, şapkadaki kedi. İçeri gireceğim mi artık? Neredesin lan sen? Kedi nerede? Kedi dışarıda üşüyor. Abi kedicik nerede? Miyav. Oğlum sen nasıl çıktın lan? Çıktık görüyoruz işte. Oğlum ben suyun içine hapsetmiştim bunlar nasıl geldi? Oha oha çok sıkıntılı. Hepsi de moruk gibi geliyor ya. Koştura koştura. Bir şey diyeceğim. Kedi orada kaldı. Kedicik çabuk gel, seni de yiyecekler. Şimdi Fatma'yı bulacağız. Fatma nerede? O, o, o ne? Bir şey gördüm orada ama gözümden kaçtı. Fatma neredesin Fatma? Fatma! Neredesin Fatma? Aa burada. Yok bu Fatma değil. Fatma'nın tipinden anlarım ben. Her gün de aynı kıyafeti giyiyor zaten. Hiç sıkılmaz kıyafetinden. Aa burada Fatma ne yapıyorsun? Golemler peşinden ama sen mi şikayet ettin?
Hayır Doğan, ben şikayet etmedim. Hoş geldin bu arada.
Hoş buldum canım. Lan siz şey sevgili falan değilsiniz değil mi?
Yok Doğan, o benim abim.
Ha tamam tanıştım. Ben... Ne yapıyorsunuz oğlum? Siz gay misiniz? Bunlar nereden geldi? Bunlar nereden geldi? Kaskımı da yok etmişler. Abo bunlar benim peşimde. Ben acaba manita yürütemeyecek miyim? Ne olacak? Şunu yiyelim sonra çıkma teklifi edeceğim kıza. Hala peşimdeler. Biraz daha hızlanmam lazım. Bu golemler beni nasıl buluyor ya? Fatma Fatma beni kurtar ya. Şu golem amcalar beni yiyecek.
Tamam Doğan.
Hmm, sana, sana bir şey söylemem lazım. Acil golemler geliyor.
Sana söyle, golem geliyor.
Abi golemlere yanlışlıkla mı şikayet etti bu Fatma, anlamadım ki. Kendisi de ölmemi istemiyor ama bu golemler artık benim peşimi bırakmayacak gibi. Ve de operasyon kurmuşlar. Biri soldan biri sağdan. Oho artık zekamızı güçlendirdik. Ee, çok bir bok yapmışsınız. Ekmek yiye yiye köyün içinde. I Q'nuz tavan olmuş. Dombulduya dambulduya bidon sesi gibi geliyorlar ya. Ben bunları öldürürüm abi. Ben bunları öldürürüm. Gelin lan buraya. Ya da öldüremem, vazgeçtim. Kaç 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 kaç. Fatma'ya gitmem lazım. Fatma nerede? Abi Fatma'yı nasıl eve çekeceğim ben ya? Gözünün yağını yiyeyim löpçük. Fatma. Fatma değil ki bu. Fatma, Fatma. Fatma neredesin? Aa Fa Fatma da burada değil. Fatma neredesin ya Fatma? Oğlum golemler hala peşinde. Bitmiyor bu golemler, beni salmıyor be. Aa Fatma Fatma sonunda buldum ama golemler hala bırakmıyor beni. Aa Fatma Fatma'yı sonunda buldum. Burada Fatma, evet. Şu an nereye izliyor bilmiyorum. Ağaçları izliyor galiba. Fatma sana acil bir şey söylemem lazım. Benimle çıkar mısın?
Evet Doğan, olur.
Ne kadar hızlı kabul ettin lan, bir düşünmen lazım diye ben yine ekliyordum.
Doğan çünkü senden çok hoşlandım.
Hoşlandıysan şu golemleri benim peşimden çek artık, yeter ya. Golemlerle uğraşmak istemiyorum. Neyse ben bir süre bir yerde saklanayım. Bu golemler beni unutsun, ondan sonra piyasaya çıkacağım. Şu üstümde başımı değiştireyim çünkü golemler beni bu şekilde tanır. Evet oyun tüneli ailesi. Hala abone değilseniz bu arada tekrar söylüyorum, abone olun. Bir zahmet, çünkü Minecraft devam edecek. Bütün oyun videolarıyla birlikte sizin karşınızda olacağım. Ve like bombaları çekiyorum, herkes like atsın. Çünkü golem beni öldürecek. Hoşçakalın. Bye bye.